Merhabalar kuzularım, tosunlarım. Kimyasal kanunlar ve hesaplamalar kavrama testlerini çözmeye devam ediyoruz. Sırada 5. kavrama testimiz var. Hiç vakit kaybetmeyelim. Hadi başlayalım. Bismillah. Soru 1. N2 ve H2 gazları yukarıdaki modellerle gösterilmiş. Tepkime sonunda 2 tane amonyak. Burada 2 tane amonyak molekülü oluşuyormuş değil mi arkadaşlar? Bakın bir tane N2, 3 tane H2 reaksiyona giriyormuş. Peki biz bu reaksiyonların denkleştirilmesini girenlerdeki toplam atom sayısı ve ürünlerdeki atom sayısı ve cinsi değişmemesi üzerine yapmıyor muyduk? 2 tane azot girdi, 2 tane azot çıkacak. Katsayı 2 olduğu için bir tane azot olacak bileşikte. 6 tane hidrojen girdi, 6 tane hidrojen çıkacak. Katsayı 2 olduğu için NH3. Amonyak dediğimiz bileşiğin formülü NH3'tür. Merkezde bir tane kırmızı olacak. 3 tane de beyazdan küçük toptan bağlı olacak. Cevap Denizli olacak. Geçtik ikinci sorumuza. Yukarıda verilen maddelerden hangisi oda koşullarında yanma gerçekleştirmesi beklenmez diye sormuş. Yani yanmaz diye soruyor arkadaşlar bize. Peki şimdi burada bir kuralımız vardı, hatırlıyor musunuz? Oksijenli bileşiklerde eğer oksijen haricindeki diğer ametal maksimum yükseltgenme basamağını almışsa ya da maksimum değerliği almışsa o bileşik yanmıyor. Mesela karbon 4A grubu arkadaşlar, karbon ve maksimum kaç alıyor? Artı 4. İşte artı 4 almışsa o bileşik yanmaz. Ya da 5A grubunda azot ve fosfor açacak olursanız 5A grubu çıkar arkadaşlar bu vatandaş. Eğer bu vatandaşlar artı 5 aldıysa bu bileşik yanmaz. Veya işte 6A grubunda kükürt var. Kükürdün atom numarası 16 açacak olursanız 6A grubu çıkar. Artı 6 almışsa yanmaz. Bir kere hidrojen yanıcıdır zaten. Onu geçtik değil mi arkadaşlar? Karbon monoksite gelince CO, oksijen eksi 2, karbon kaçtır burada? Artı 2. Artı 2 değerliğe sahip olduğuna göre artı 4'e kadar yanabilir. Bu da yandı. Yananlara tik atıyorum. P2O5'e geldim. P2O5'te ise arkadaşlar çaprazlamadan da görebilirsiniz. Bu 5 buranın artı 5'idir. Şuradaki 2 de bu oksijenin eksi 2'sidir. Dolayısıyla maksimum burada fosfor burada artı 5 almış. Yani maksimum yükseltgenme basamağını aldığı için cevap Ceyhan'dır. Bu bileşik yanmaz. SO2'de arkadaşlar oksijen eksi 2 olduğu için kükürt artı 4 maksimum almamış. N2O3'te ise arkadaşlar yine çaprazlamadan görebilirsiniz. Burada azot artı 3, azot maksimum artı 5 alacağı için bu bileşik de yanar, bu bileşik de yanar. Doğru cevap nedir arkadaşlar? P2O5'tir. Bu soruyu şöyle de sorabilirler. Hangisi yanmaya karşı inerttir şeklinde de sorabilirler. Geçtim 3. sorumuza. Aşağıda verilen tepkimelerin ürünleri dikkate alındığında hangi seçenekte verilen madde oluşmaz diye sormuş. Aslında birinci tepkimede oluşanları bilmenize gerek yok. Ama buraya yazmışız. Ben de burada ne oluşacağını yazacağım. Ama konu anlatımının içerisinde muhakkak buna değinmişizdir. Potasyum klorat bileşiği ısıtıldığında endotermik reaksiyon KCl artı 3 bölü 2 O2 şeklinde ayrışır. İkincisi çözünme çökelme tepkimesi AgCl katısıyla NaNO3 suda oluşur arkadaşlar.
Üçüncüsü asit baz tepkimesi tuz oluşur. NH4Cl hatırla NH3 susuz bazdı, su oluşturmuyordu. Karbon monoksiti yaktığımızda da karbondioksit oluşur. Oksijen gazı birinci tepkimeden, karbondioksit dördüncü tepkimeden, NH4Cl üçüncü tepkimeden, AgCl ikinci tepkimeden oluştu. Ama bu tepkimeler sonucunda su açığa çıkmadı gençler. Devam. X, Y, Z kaplarında aşağıdaki maddeler bulunmaktadır. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur diye sormuş. Evet, birinciden ACl çözeltisi yani nötr bir çözelti. Tuz çözeltisi ama nötr çözelti. İkincisi HCl çözeltisi, Y kabı asit çözeltisi var ikincisinde. Üçüncüsünde kalsiyum karbonat. Bu ise arkadaşlar bazik tuzdur. Bazik tuz yani bu çözeltiyi de baz olarak düşünebilirsiniz. Peki Z kabına X ilave edildiğinde, Z kabına X ilave edilirse bir tepkime gerçekleşmez. Çünkü burada nötr bir çözelti var arkadaşlar. Y kabı Z kabına boşaltıldığında, Y kabı Z'ye boşaldığında asit karbonat, karbonatlı bileşiklerin asitlerle reaksiyonundan CaCO3 artı HCl dediğimizde buradan CaCl2 artı karbondioksit artı H2O reaksiyonu gerçekleşir ki karbondioksit gazı açığa çıkar ifadesi doğru. X kabına Y çözeltisi karıştırıldığında X'e Y'yi çözüyorum. Burası nötr. Asit ilave ettim. Bir değişen bir şey olmaz arkadaşlar. Kabın sıcaklığı azalır. Hayır, reaksiyon gerçekleşmiyor ki kabın sıcaklığı değişsin. Bundan dolayı cevabımız Ceyhan'dır gençler. Geçtik 5. soruya. Aşağıda verilen tepkimelerden hangisinin türü yanlış verilmiştir diye sormuş. Birinci tepkime H artı artı OH eksi H2O nötrleşme, hatırlayın asit baz tepkimelerinde nötralleşme dediğimiz şeyin asitten gelen H artı ile bazdan gelen OH'ın birleşmesiyle oluştuğunu söylemiştik. İkincisi sentez, evet amonyak sentezlemişiz. Üçüncüsü yer değiştirme ya da metal asit de denilebilir arkadaşlar. Buradaki sodyumla hidrojen yer değiştirmiş. Dördüncüsü denizli, bu da yer değiştirme aslında. K ile NH4 yer değiştirmiş. Ama çözünme çökelme değil. Hatırla, çözünme çökelmede ne oluşuyordu? Bir katı oluşuyor değil mi? İki çözeltiyi karıştırdığında dibe bir katı çöküyordu. Burada çöken bir katı var mı arkadaşlar? Yok. Bundan dolayı cevap deniz. E şıkkına geldim. Asit artı baz. Dolayısıyla o da asit baz tepkimesidir. Cevabımız denizdir. Geçtik. Soru 6. Yukarıdaki tepkimelerle ilgili yapılan açıklamalardan hangisi yanlıştır diye sormuş. Birinci ve üçüncü tepkime yanmadır. Evet. Maddelerin oksijenle tepkimesine biz yanma tepkimesi diyoruz. İkinci tepkime analizdir. Evet. Parçalanarak yeni maddelerin oluştuğu tepkime. Birinci tepkime endotermiktir. Evet, hatırla yanma tepkimeleri egzotermikti. Bir tanesi hariç, o da azot gazının yanmasıydı. Birinci ve üçüncü tepkimeler homojen. Neydi homojen? Reaksiyona girenlerin fiziksel ve ürünlerin fiziksel halleri aynıysa. Gaz, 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 gaz. Bu homojen ama ikinci tepkimede katı girdi. Katı ve gaz çıktı. Heterojen arkadaşlar. Bu ifade doğru.
Her üç tepkimede aynı sıcaklıkta hacim azalmıştır diyor. Sevgili gençler, bir kere şurada ikinci tepkimede gaz oluşumu var. Gaz oluşumu olduğu için hacmin azalma ihtimali yok arkadaşlar. Artı iki tür ürün oluşuyor. Tamam, bak burada 3 tür madde giriyor, 2 tür oluşuyor. Burada hacim azalmış olabilir. Burada bir yine toplamda bak 1, 1, yarım da buradan 1,5 mol madde giriyor. İşte 1 mol madde açığa çıkıyor. Burada da azalmış olabilir ama ikincide hayır arkadaşlar. Cevabımız Edirne'dir. Soru 7. 7. soru bir asit baz tepkimesini almışız. X bileşiği ne oluşuyordu? Tuz ve su. Bazın katyonu ile asidin anyonu birleşerek tuz, asitten gelen hidrojenle bazdan gelen OH birleşerek su oluşturuyor. O zaman şu Na ile şurayı birleştirdiğimizde CH3COO Na bileşiği dediğimiz bileşik. Sodyum asetat bileşiği. Hocam katyonu ne yazılmıyor muydu? Bu bileşik istisnaydı hatırlayacak olursanız arkadaşlar. Yazılabilir. Yazılırsa da yanlış olmaz yani. Doğru. Net iyon denklemi hatırla. Arkadaşlarım net iyon denklemi dediğimiz tabir çözünme çökelme tepkimelerinde karşımıza çıktı. Orada da katıyı oluşturan tepkimelerde net iyon. Ama bir de asit baz tepkimelerinde hatırlarsanız nötralleşme dediğimiz H artı ile OH'ın birleşerek su oluşturduğu tepkimeye de net iyon denklemi diyorduk. Onun için bu ifade doğru. Seyirci iyonlar bunlardır. Evet, bu da doğru. Cevabımız Edirne'dir diyoruz ve 8. sorumuza geçiyoruz. Seçeneklerde verilen tepkimelerle yukarıdaki tepkime türleri eşleştirildiğinde hangi tepkime dışarıda kalır diye sormuş. Çözünme çökelme var mı? Var bak, iki çözeltiyi karıştırmışsın değil mi? Bu oldu. Nötralleşme asit baz tepkimesi. Evet bakın iki çözelti su oluşum var. O da oldu. Sentez küçük moleküllerden büyük molekül elde edeceğiz. Evet bak Bursa'daki oldu. Endotermik yanma. Yanma normalde egzotermik ama azot gazının yanması endo. O da oldu. Analiz tepkimesi Denizli'deki analiz tepkimesidir. Bu tepkime yok gençler. Dokuzuncu sorumuz. Şekildeki kaplarda bulunan çözeltilere üzerindeki maddeler ilave ediliyor. Tamam. Buna göre yargılardan hangileri yanlıştır? Bunu buraya ilave ettiğimiz zaman aslında bu bilgi verilmesi lazım arkadaşlar. Yani üniversite sınavında sorarsa verilir. Biz burada birazcık daha anlatmak için de aynı zamanda sormuş olduk burada. PbNO3 2 bunun ile NaCl'yi karıştırdığımızda PbCl2 az çözünen bir tuz olduğu için PbCl2 katı artı yanında NaNO3 suda oluşur. Şurayı 2 ile çarparsak, şurayı 2 ile çarparsak reaksiyonumuzu denkleştirmiş oluruz. Peki buradaki net iyon denklemi katıyı oluşturan denklem değil miydi? Dolayısıyla bu ifade doğru. Y kabında pH zamanla artar demiş. Şimdi bu vatandaş baz. Baz çözeltisi olduğu için pH büyüktür 7. Doğru mu arkadaşlar? Ben yukarıdan ne ilave ediyorum? Asit. Bu karboksilik asitlerdi. Formik asit de hatırla. Nötralleşme gerçekleşecek. Yani pH 7'ye yaklaşacak. pH büyüktür 7 idi ya 8'di. 7,5, 7.5, 7.2, 7 oldu. Dolayısıyla ne olacak? Artmaz, azalır arkadaşlar. Bu ifade yanlış.
Geldik her iki olayda da gaz çıkışı olmaz demiş. Evet, burada bir gaz çıkışı yok. Burada da tuz ve su oluşumu var. Bir gaz çıkışı yok. Bu ifade doğru. Yanlış olanı sorduğu için cevabımız Bursa'dır diyoruz ve testimizi bitiriyoruz. 6.'da görüşmek üzere. Hoşçakalın.